Para dolu bela. Arkadaşlar, sessiz konuşacağım. Bugün saat kaç? Saat şu anda 11 ve benim annem hala uyuyor. Şu anda sinir edici bir oyun oynuyoruz. Zor bir oyun. Ben bunu galiba size oynamıştım. Hard, harder. Yani şu harder böyle hızlı. Hardest bayağı hızlı yani. Normal. Ya, galiba diğer tarafa geçeceğiz şunları alıp. Bak. Sakin. Sinir bozucu değil ki bu. İlerleyen bölümlerde ben bu lafımı hatırlarsam deliririm. Yürü git. Yürü git. Aha. Bitti. Hadi bakayım. Ne oldu lan? Aa, çok kolay lan bu. Zor değil. Ah, zor. Birazcık olsa biraz zor. Biraz zor. Biraz zor. Bir de geri gideceğim. Allah. Geri gitmek zor işte burada. Aldın diyelim, geri nasıl gideceğim? Arkadaşlar, şurada büyük bir diş var. O ne dişiydi lan? Orada dolgu vardı zaten. O dişin adını unuttum. Böyle büyük. Hani bu altında bir tane onu tutan bir dal gibi bir şey var ya. O şu kadar onun dalı. O neydi lan? Dur. Aha. Ebesinin tövbesi. Oy Allah sen abi. Lan. Hani var ya gökte arslan. Gökte Arslan bu arada. TikToker. Çok komik videolar çekiyor. Oy, senin ağzın ne oldu abi? Lan nasıl öldü? Lan oğlum. Ben arkadaşımla yaşıyorduk. Ay, senin ağzına ne oldu abi? Yapmayın, öğretmen gelecek. Bir kız rolüne giriyordu, bir bad boy giriyordu, bir normal insana giriyordu, bir böyle yapıyordu. Ay tövbe estağfurullah. Ağzına sen abi. Ya böyle Ah, ağzına sen abi. Hadi bak.
Baba ne olmuş sana baba? Lan ha. Az önceki lafımı hatırlıyorum. Lan oğlum ben niye hareket ettim? Bir de burada geri gidersek var ya, bu pointleri aldık da. Kaç point gerekiyordur bir bakayım. Lan. 8 tane. 8. Dur oraya gidemem, oraya gidemem, oraya gidemem. Dur, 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 dur. Sakin, sakin ol. Tamam, tamam. Çok heyecanlıyım. Al koş, koş lan. Tamam, buradan sonrasında ölürsen. Ya. Diğerleri böyle hani yok zor. Bir şeyler bir şeyler yazıyor ya. Onlar zor, ne kadar zor olduğunu gösteriyor. İlk önce şeyi almam gerekiyor. Hadi geç kanka. Hadi seni bekliyorum. Buradan gidemeyiz lan. Ben niye buraya geldim? Evet, öldürse ölmem gerekiyor. Onu da aldım. Şöyle birazcık geri. Hatta bismillah. Haydi bismillah. Aç. Hacı. Hacı sen ne oldu sana baba? Ya. Süt dişi miydi benim? Bu diş ne dişiydi lan? Burada büyük bir tane öyle. O dişime dolgu oldu benim. Hadi gel gel artık gel, seni alayım. İlerleyeceğim. Seni alayım. Arkadaşlar ekrana çok bakamıyorum. Oyuna odaklanmaya çalışıyorum çünkü çok zor. Aga. Tamam. Tamam geçti. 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 Bak başka bir yere git derse ben bunu... Hadi bismillah, bismillah, bismillah. Hadi hadi hadi. Şu anda hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Lan! İyi ki hiçbir şey yoktu ya. Valla iyi ki hiçbir şey yok ya. Ay Allah sen abi. Ay o nasıl laf, tövbe estağfurullah. Tamam ben seni bekliyorum. Hadi gel. Alayım şunu gideyim. Alayım. Al sevgilim kır kalbimi. Yok yok yok.
Allah bir vuracak. 3 yıldızlı Galatasaray forması abim hediye etmişti. Büyük ama şu kadar büyüklükte ama ben yine de giyiyorum. Bana büyük geliyor. Ama rahat. Yeni bir futbol topu aldım. Hani eskiden çizgi filmlerde böyle siyah beyaz futbol topları olurdu ya. Ya bir yeri beyaz, bir yeri siyah. Neredeydin paraları söyle söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın. Neden benim aklıma bu şarkı geldi? La! Sevinmeseydim keşke. Brrr, şimdi oldu. Aga ben niye hep şarkı söylüyorum? Benim aklıma hep şarkı geliyor. Burada kolaymış. Zor gözüküyor, kolay çıkıyor. Ben ne anladım bu işten ya. Tamam bu zormuş şimdi açık. Tamam, dur dur tamam abi. Ay alır mısın abi? Git aha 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 dur dur dur. Tamam. Aga bura çok zormuş ya. Ama kolay gibi gözüküyor ama zor bak. Ben ciddiyim. Yok buraya bebek işi. Oyun adını söyleyeyim siz de girin lan. Hadi. Sonra oyun adını söyleyeceğim. Ama niye hemen yardırıyorum, daha orada var. Yardırıyorum. Cibebe. Tomale kola. Ama benim harbiden aklıma ikide bir şarkı geliyor. Ben sağa geçtim ama. Aha geçtim. Aha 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 aha. Boğazında kalsın. Boğazında kalsın. Bak bunu görüyor musun?
Okula gitmedim bugün dişim ağrıdığı için. Yoksa ben şu an okulda olmam gerekiyor. Hem hava buz gibiydi hem dişim ağrıyordu. Ben bak bunu böyle de hareket ettirebilirim ama çok kötü. Hadi bismillah. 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 Baba. Ne oldu sana baba? Baba sana ne oldu? Baba ne oldu sana baba? Bismillah. Sevi. Bak çok yaklaştım. Hadi. Burada ölürsem kendimi hiç affetmem bu arada. Affetmiyorum. Lan bu ne? Lan oğlum. Lan oğlum. Lan ben burayı nasıl geçeyim? Bu ne? Hız mı bu? Aa, hızı full yap. Bu ne? Bu hız mı? Lan. Lan bunu azaltıyorsun. Ha bu hız. Bana parça kalsın. Al sevgilim kır kalbimi. Paramparça kalsın. Ama bu oyunlara ben gaza getiren bir şarkı olacak ki arkada ben öyle oynuyorum. Böyle. Ay anlam. Zar zar. Zar. Cibebe. Tomalı kola. Enerji kinder. Ölmemem gerekiyor bak. Bismillah, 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 bismillah. Baba. Ne oldu sana baba? Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. 80. Yok lan. Şunların bir harder. Ya bir hızlısını da yapayım böyle gideceğim. Aynen.
Biraz daha uzun olsun. Bir video daha var hazırda. FIFA atacağım. Tamam. Arkadaşlar, onu yaptık. Hemen eve gidelim. Tamam. Arkadaşlar, oyunun adını söyleyeyim. Harder Game. İşte yazıyor, bak buradan göstereyim. Şurada yazıyor. Gördüğünüz gibi şurada yazıyor. Harder Game Ever.